Turizm Otelcilik Akademisi YouTube kanalımdan herkese merhaba. Yazın gelmesiyle birlikte okullar kapandı ve tatil sezonu açıldı. Ailelerin aklında ise tek bir soru var. Otel işletmesine gittiğimde tatil yapmak için çocuğumun yaşı nasıl hesaplanacak? Bunun bir formülü var mı? Ben de hesaplayabilir miyim diye aklımızdaki soruları bugün hep beraber cevaplayacağız. Evet, öncelikle bilmeniz gereken çok kritik noktalar var. Otelcilikte rezervasyon tarihi ile check-in tarihi aynı şeyler değildir. Rezervasyon tarihi bizim otelle iletişime geçtiğimiz ve geleceğimiz tarih için rezervasyon yaptığımız tarihtir. Örnek veriyorum. Ben bugün otel işletmesini aradım ve 3 gün sonra otele geleceğimi söyledim ve rezervasyon yaptırdım bir oda için. Benim rezervasyon tarihim oteli aradığım tarih, yani bugün tarihi. Benim check-in tarihim otele geleceğim tarih, yani 3 gün sonrası. Bizler çocukların yaş hesabını yaparken check-in tarihini baz alırız. Rezervasyon tarihini değil. Bakın bu çok kritik ve çok önemli bir konu ve bu bilgiler altın değerinde bilgiler. Lütfen ara ara videoyu durdurup notlar alın. Çünkü biraz pratik yapmak gerekiyor yaş hesabı yaparken. Şimdi bizim için rezervasyon tarihi değil, check-in tarihi önemli. Yani otele giriş yapacağımız tarih ve çocuğun doğum tarihi önemli. Ben biraz bunun neden önemli olduğundan bahsetmek istiyorum. Çocuğun yaşının hesaplanması otelin ne kadarlık bir oranda indirim yapacağının belirlenmesine sebep olacak. Çocuğunun yaşının hesaplanması ücretsiz konaklayıp konaklamayacağını hesaplamamıza yardımcı olacak. Ve yine yaşının hesaplanması çocuğa ek ücret uygulanıp uygulanmayacağını bulmamıza yardımcı olacak. Evet, bebekler ve çocuklar, sizi sevgiyle selamlıyorum. Bu video sizler için. Şimdi otel sistemlerinde uygulanan yaş aralıklarından bahsedelim.
Şimdi hesaplamada çocuk 0 ile 2 yaş arası çıktı. Bu bizler için bebek statüsünde. Yani %100 ücretsiz. Hesaplamamızda çocuk 3 ile 6 yaş arasında çıktı. Bu bizler için çocuk kategorisinde. Genellikle ücretsizdir. Hesaplamamızda çocuğumuz 7 ile 12 yaş arasında çıktı. Bu çocuk kategorisinde değerlendirilir. %25 ile %50 oranında bir indirim uygulanır. Bakın bu tablo aslında standart ama bazı otel işletmeleri kendi politikalarını da içine koyarak küçük yaş oynamaları yapabiliyor. Bu ne demek oluyor? Mesela 7-12 yaş çocuk kategorisinde %25 ile %50 değer indirim uygulanır dedik. Artık 13 yaş ve üzeri bizim için yetişkin statüsünde yer alır ve tam ücret alırız. Şimdi tabii ki bunu biz kafamıza göre yapamayız. Bunun bir formülü var, bir sistemi var. Ona göre çocuğun yaşını buluruz. Siz şimdi benim çocuğum şöyle düşünebilirsiniz. Benim çocuğum 7-12 yaş aralığında diye düşünürsünüz. Benim çocuğum 12 yaşında. Otele gelirsiniz. Zannedersiniz ki indirim uygulanacak. Çünkü indirim uygulanan kategoride yer alıyor diye düşünürsünüz. Ama otelcilikte hesaplama sizin hesapladığınız gibi değil. İşte bugün hep beraber bu uygulamayı yapacağız. Şimdi artı 13 yaş bizler için yetişkin kabul ediliyor dedik ve tam ücret alıyoruz. Bazı otel işletmeleri 12 yaş dahil derken bazıları burada 12 yaş üstünü yetişkin olarak sayıyor. Burada biraz otel politikaları devreye giriyor. Ama bu tablo genelde standarttır. 0-2 yaş bebektir, %100 ücretsizdir. 3-6 yaş çocuktur, genellikle ücretsizdir. 7-12 yaşta çocuktur. %25 ya da %50 oranında indirim uygulanır. Artı 13 yaş yetişkindir, tam ücret alırız. Ama bazı oteller dediğim gibi 7-12 yaş derken çocuk, bazıları 12 yaş üstünü yetişkin olarak kabul ediyor. Bunu da unutmayalım. Yaş hesabı yaparken genelde otelcilik programlarında otomatik olarak yapılıyor. Ama biz bugün elle yapacağız. Çünkü aileler evlerinde otelcilik programı kullanmıyor, değil mi? Yani o yüzden biz çocuğumuzun yaşını hesaplayarak tatile çıkacağız artık.
Burada çocuğun doğum yılı, günü ve ayı çok önemli bir kriter bizler için. Ve otele gittiğinizde eğer çocuk indirimli ve ücretsiz gruba giriyorsa kimlik ibrazı zorunlu bu arada. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Şimdi tekrar etmem gereken çok önemli bir kural var. Bunu lütfen unutmayalım. Yaş hesabı yaparken rezervasyon tarihi önemli değil. Rezervasyon tarihini baz almıyoruz. Otele giriş yapacağı tarihi baz alıyoruz çocuğun. Yani check-in zamanını, tarihini baz alıyoruz. Şimdi ve çocuğun doğum gününün geçip geçmediğine bakıyoruz. Tekrar ediyorum. Check-in tarihine bakıyoruz. Çocuğun otele giriş yapacağı tarihe bakıyoruz yani. Aynı zamanda çocuğun doğum gününün geçip geçmediğine bakıyoruz. Şimdi hazırsanız işte o formül geliyor. Şimdi çocuğun yaşını check-in yılı eksi doğum yılı olarak buluruz. Tekrar ediyorum. Çocuğun yaşını check-in yılı, yani bu yıl 2025'te otele girecekse çocuk, check-in yılımız 2025. Doğum yılı çocuğun doğduğu yıl. Yani otele giriş yılı eksi çocuğun doğum yılı. Eğer check-in ay ve günü doğum ay ve gününden önce ise yaşını bir eksiltiyoruz. Tekrar etmek istiyorum. Eğer check-in ayı ve günü doğum ayı ve gününden önce ise, yani doğum gününden önce otele giriş yapacaksa çocuk, yaşını bir eksiltiyoruz. Şimdi notlar aldığınızı biliyorum. Bunlar gerçekten çok kıymetli bilgiler, çok önemli bilgiler. Artık siz de tatile çıkmadan önce çocuğunuzun yaş hesabını yapabileceksiniz. Biraz pratik yapalım mı bununla alakalı? Şimdi check-in tarihi 10 Temmuz 2025. Çocuğun otele giriş tarihi 10 Temmuz 2025. Çocuğun doğum tarihi 15 Eylül 2020.
Şimdi ne yapıyoruz? Nasıl hesaplıyoruz? Check-in tarihinden doğum tarihini çıkarıyoruz değil mi öncelikle? Yani 2025'ten 2020'yi çıkarıyoruz. Ne yaptı? 5 yaş yaptı. Ama ben ne demiştim size? Check-in ay ve günü, doğum ay ve gününden önce ise -1 yaş yapıyoruz. Burada baktığımız zaman çocuğun otele geliş tarihi 10 Temmuz'da, doğum tarihi 15 Eylül'de. Yani doğum check-in tarihi doğum gününden önce. O zaman ne yapıyoruz? -1 yapıyoruz ve çocuğun yaşını -1 düşürtüyoruz burada. Yani çocuk bizim için 4 yaşında kabul ediliyor. Yani 3 ile 6 yaş arası genellikle ücretsiz kategorisinde olduğu için çocuğu burada ücretsiz olarak konaklatabiliyoruz. Bir diğer pratiğimizi yapalım. Çocuğun check-in tarihi, yani otele giriş tarihi 18 Nisan 2025 olsun. Çocuğun doğum tarihi 30 Haziran 2015 olsun. Ne yapıyorduk? Otele giriş tarihinden, yani check-in tarihinden doğum tarihini çıkarıyorduk. Yani 2025'ten 2015'i çıkaracağız. Bakıyoruz ne çıkıyor? 10 yaş çıkıyor değil mi? Bunu bulduktan sonra çocuğun doğum gününün geçip geçmediğini kontrol etmemiz lazım. Çok kritik bir noktadayız. Bakalım check-in tarihi 18 Nisan'da. Bu çocuk 18 Nisan'da otele giriş yapacak. Doğum tarihi 30 Haziran. Yani otele check-in yaptıktan sonra doğum günü ise ne yapıyoruz? -1 çıkartıyoruz. Yani doğum günü daha gelmemişse çocuğun 10 yaşında görünüyor burada ama bizler için doğum günü daha gelmediği için 1 eksiltiyoruz. Yani bizler için 9 yaşında kabul ediliyor bu çocuk. 7 ile 12 yaş arası kategoriye giriyor. %25 ile %50 oranında bir ücretsiz indirimli konaklama kazanıyor. Devam edelim. Bir örnek daha yapalım. Şimdi gene check-in tarihi, yani otele giriş tarihi 5 Ekim 2025 olsun çocuğun. Doğum tarihi bakalım 6 Ekim 2023 olsun. Şimdi ne yapıyoruz? Check-in tarihinden doğum tarihini çıkarıyorduk. Çıkaralım. 2025'ten 2023 çıkarsa 2 yaş kalır. Şimdi bakıyoruz çocuk 2 yaşında. Onu bulduk. Şimdi ne yapıyoruz? Doğum tarih, gün ve ayının geçip geçmediğini kontrol ediyoruz.
Check-in tarihi 5 Ekim'de, 6 Ekim'de de çocuğun doğum günü. O zaman ne yapıyoruz? -1 yapıyoruz. Doğum günü gelmemişse daha 2'den 1'i çıkarıyoruz. 1 kalıyor. Çocuk bizim için 1 yaşında oluyor ve bebek statüsünde olduğu için %100 ücretsiz konaklıyor. Son olarak da bir uygulama daha yapalım hep beraber. Check-in tarihi 10 Ocak 2025 olsun. Çocuğun doğum tarihi 9 Ocak 2022 olsun. Ne yapıyoruz? Check-in tarihinden doğum tarihini çıkarıyoruz. Check-in tarihi 2025 eksi 2022. Baktığımızda bu çocuk 3 yaşında olmuş oluyor. Peki ne yapıyoruz? Şimdi doğum tarihinin geçip geçmediğini kontrol ediyoruz. Hemen bakalım. Doğum tarihi 9 Ocak. Evet. 10 Ocak'ta da check-in var. Şimdi bu ne oluyor? Geçmemiş oluyor. Eğer otel 0-3 yaş ücretsiz diyorsa bu çocuk ücrete tabi olabilir. Çünkü 3 yaşı geçti artık. Normalde 0-2 yaş bebek ve %100 ücretsiz olarak kabul ediliyor ya otelcilikte. Buraya baktığın zaman çocuğun doğum günü check-in tarihi 10 Ocak demişiz. Doğum tarihi 9 Ocak. Yani geçmemiş. Geçmediyse ne yapıyoruz? Burada herkes not alsın. <laughs> Ve yorumlara da yazsın lütfen. Bu çocuğu 0-3 yaş kategorisinde değerlendiriyoruz. Evet. Turizm otel, turizm, otel işletmeciliği okuyanlar, turizme ya da otelciliğe geçiş yapmak isteyenler, özellikle aileler. Aklınızdaki bu sorunun cevabını bu videoyla vermiş oldum. Dediğim gibi çok önemli ve altın değerinde bilgiler bunlar. Özellikle bu formüller. Otel işletmesine gitmeden önce çocuğun yaşını artık hesaplayabileceksiniz. Çünkü mesela rezervasyon yapacaksınız. 3 ile 6 yaş çocuk genellikle ücretsiz yazıyor. 7-12 yaş çocuk %25 ile %50 oranında indirimli yazıyor. Ama bu neye göre hesaplanacak? Onu da bilmek gerekiyor. Yani siz önceden hesap yapıp otele rezervasyon yapabilirsiniz.
Bakalım. Evet. Kendinize çok iyi bakın. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer herhangi bir sorunuz olursa canlı yayınlarda bunları yanıtlayabilirim. Takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayalım lütfen. Bütün çocuklara da harika bir yaz tatili dönemi diliyorum. Kendinize çok iyi bakın.